Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan, en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesine devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler, hatta atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Bu seriye nasıl geldik bilmeyenler için önce İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiili bir videoda çalıştık. Sonra sizlerden yorumlar geldi, daha detaylı ele alsak, çalışsak diye. Bu seriye bağladık çalışmamızı. Fiilleri tek tek detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Bu videonun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Serimizin on yedinci videosuna geldik. To say fiilini çalışıyoruz. Say, söylemek demek. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanala destek verebilirsiniz ve aklımdayken söylemek istiyorum. Süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen şuraya İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil, en sık kullanılan yüz fiil videomuzun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilir, hem de bu serimizin hangi sırayla devam ettiğini görmüş olur. To say, Türkçe'ye söylemek karşılığını verir. Kolay bir fiil. Kullanımı Türkçe karşılığıyla hemen hemen aynı. I say good morning to my neighbors every morning. Her sabah komşularıma günaydın derim. Geniş zaman. I say. What did you say? I didn't hear you. Ne dedin? Ben seni duymadım. Bakın bir kalıp cümle. Böyle cümleleri bütün olarak alıp yazıp ezberleyebilirsiniz. Günlük hayatta kullanabileceğiniz cümleler zaten farklı videolarda günlük konuşmalar vesaire gibi konuları çalışıyoruz. Şimdi çalışmamızı biraz detaylandırabiliriz. Geldik say fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Hemen yine yıldızımızı atalım. Geçen terimleri, ifadeleri, deyimleri, atasözlerini. Mutlaka yazın, ezberlemeye çalışın ve uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Have something to say, söyleyecek bir şeyi olmak demek. Have nothing to say desek, söyleyecek bir şeyi olmamak demek. To say more clearly, doğrusunu söylemek gerekirse. Have to say, söylemek zorunda olmak. Hard to say, söylemesi zor. Easy to say, söylemesi kolay. Say in whispers, fısıldayarak söylemek demek.
I am sorry to say that, üzülerek söylemek isterim ki, bakın bunu farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Hadi tekrar bir okuyalım. Have something to say, söyleyecek bir şeyi olmak. Have nothing to say, söyleyecek bir şeyi, hiçbir şeyi olmamak. To say more clearly, doğrusunu söylemek gerekirse. Have to say, söylemek zorunda olmak. Hard to say, söylemesi zor. Easy to say, tam tersi, söylemesi kolay. Say in whispers, fısıldayarak söylemek. I am sorry to say that, üzülerek söylemek isterim ki. Sonrasında olumsuz bir ifadeyi ekleyebiliriz. Şimdi geçelim örnek cümlelere. on yedinci videomuzda çalıştığımız to say, söylemek fiilini farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle iyice pekiştirelim. My neighbor's parrot repeats everything he says. Komşumun papağanı onun söylediği her şeyi tekrarlıyor. I have nothing to say on this matter. Benim bu konuda söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bakın kalıp cümle. Zaten bu da bu terimde biraz önce geçmişti. It's hard to say goodbye when you want to stay. Hoşça kal demek zordur kalmayı isterken. In this regard, we have nothing to say. Bu bakımdan söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. I am sorry to say that your application has been rejected. Üzülerek söylemek isterim ki başvurunuz reddedilmiştir. Hemen tekrar bir okuyalım. My neighbor's parrot repeats everything he says. Everything says my neighbor diye düşünelim. Komşumun papağanı onun söylediği her şeyi tekrarlıyor. I have nothing to say on this matter. Benim bu konuda söyleyecek hiçbir şeyim yok. It's hard to say goodbye when you want to stay. Hoşça kal demek zordur kalmayı isterken. In this regard, we have nothing to say. Bu bakımdan söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. I am sorry to say that your application has been rejected. Üzülerek söylemek isterim ki başvurunuz reddedilmiştir. Örnek cümlelerimize devam edelim. What did the doctor say? Doktor ne söyledi? The doctor said I am healthy. Doktor sağlıklı olduğumu söyledi. Doktor dedi ki ben sağlıklıyım. When we say Paris, the first thing that comes to our mind is the Eiffel Tower. Paris denilince akla ilk Eyfel Kulesi gelir. Paris dediğimizde aklımıza gelen ilk şey Eyfel Kulesi olur.
The fortune teller says she can see the future in a magic crystal ball. Falcı geleceği sihirli bir kristal kürede görebildiğini söylüyor. Hemen bunları da okuyalım. What did the doctor say? Doktor ne söyledi? The doctor said I am healthy. Doktor sağlıklı olduğumu söyledi. When we say Paris, the first thing that comes to our mind is the Eiffel Tower. Paris denilince akla ilk Eyfel Kulesi gelir. Paris dediğimizde aklımıza gelen ilk şey Eyfel Kulesi'dir. The fortune teller says she can see the future in a magic crystal ball. Falcı geleceği sihirli bir kristal kürede görebildiğini söylüyor. It's not for me to say anything. Bir şey söylemek bana düşmez. Bakın bu da ezberleyip kullanabileceğiniz kalıp bir cümle. We have something to say. Söyleyeceklerimiz var ya da bizim söyleyeceğimiz bir şeyler var diyebiliriz. If you don't have anything nice to say, don't say anything at all. Bakın yine kalıp bir cümle. Eğer söyleyecek güzel bir şeyin yoksa ağzını hiç açma daha iyi. Hiçbir şey söyleme daha iyi. Do as I say and not as I do. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Yine kalıp bir cümle ve başka bir kalıp cümle, bunu da kullanabilirsiniz. Easy to say but hard to do. Söylemesi kolay ama yapması zor. Söylemesi kolaydır ama yapması zordur. Hemen tekrar bir okuyalım. It's not for me to say anything. Bir şey söylemek bana düşmez. We have something to say. Söyleyeceklerimiz var. Söyleyecek bir şeylerimiz var. If you don't have anything nice to say, don't say anything at all. Eğer söyleyecek güzel bir şeyin yoksa ağzını hiç açma daha iyi. Hiçbir şey söyleme daha iyi. Do as I say and not as I do. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Easy to say but hard to do. Söylemesi kolay ama yapması zor. Ve the end of the video, geldik videomuzun sonuna. Serimizin on yedinci videosunda say, söylemek fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazarak fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan, bu serinin devamı olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.